Şimdi size kolay yoldan ev yapımı katmeri nasıl hazırlayacağınızı gösteriyoruz. Yaklaşık 135 dakika sürecek. Bu iş için ihtiyacımız olan malzemeler buğday unu, şeker, tuz, tereyağı ve su. Önce hamur makinesini kullanarak 500 gram buğday unuyla suyu, tuzu, şekeri ve 30 gram tereyağını karıştırıyoruz. Sonra hamuru folyoya sarıp buzdolabına koyarak yaklaşık 20 dakika soğumaya bırakıyoruz. Bu sırada yağın aşırı yumuşamasını engellemek için hızla 500 gram tereyağını elimizi kullanarak 80 gram unla karıştırıyoruz. Karışımı 1 santim kalınlığında bir katman haline getirip streç filmle sarıp yaklaşık 20 dakika soğutuyoruz. Artık ilk hamur parçamızı buzdolabından çıkarabiliriz. Soğuttuğumuz bu hamuru unlanmış bir satıhta kare şekilde açıyoruz. Şimdi daha küçük olan un-yağ karışımı diğer hamuru alıp unlanmış satıhta bastırarak düzleştiriyoruz. Sonra ufak hamur parçasını büyük olanın üzerine koyuyoruz. Daha büyük olan hamurun köşelerini yağ hamur karışımının üzerine doğru bir zarf oluşturacak şekilde katlıyoruz. Şimdi hamuru tekrar açıp ilk halinin 1/3 olana kadar yeniden katlıyoruz. Merdane kullanarak hamuru tekrar yaklaşık 7 milim kalınlığa gelene kadar açıyoruz. Ardından hamuru tekrar iki kez katlıyoruz. Sonra bunun ilk katımız olduğunu hatırlayabilmek için hamura çentik atıyoruz. Şimdi ilk katı folyoya sarıp 20-30 dakika soğuması için buzdolabına koyuyoruz. Sonra bu hamuru ikinci kez tekrar açıp tekrar ilk halinin 1/3 olacak şekilde katlıyoruz. Bu sefer 20-30 dakikalığına buzdolabına koymadan önce hamura iki çentik atıyoruz. Bu işlemi 3 kez daha tekrarlıyoruz. Hamur 5 kez bu şekilde katlandıktan sonra son soğutmanın ardından diğer işlemlere geçilebilir. Bir ipucu, katmeri asla çok ince açmayın. Aksi halde katmanlar o kadar iyi kabarmaz. Dilimlerin iyi kabarabilmesi için pişirilmeden önce katmer 20 dakika daha dinlendirilmelidir. Eğer katmer pişirilmeden önce dinlendirilmezse fırında çeker. Bu hamurdan kruvasan, elma dolgulu börek, turta, baklava veya bir çeşit puf böreği olan volova yapabilirsiniz. Daha fazla ilham, ipucu, püf noktası ve tarif için internet sitemizi ziyaret edin.